Bazı yazılı görsel medya grupları acaba bunları gündeme getiriyorlar mı? Bir gün oldu bitti, geçti. Ama bakıyorsunuz ki işlerine gelen şeyde de o süreklilik arz ediyor. Şimdi B D P'li milletvekilleri Uludere'deki olaydan sonra vicdan kavramını hatırladılar. Ya daha önce sizin vicdanınız neredeydi? Gazetelere mektuplar yazıp çocuklarına sarıldıklarını, ağladıklarını ifade ediyorlar. Eğer samimiyseniz o gözyaşını Hatice Belgin için neden dökmediniz? Eğer samimiyseniz o gözyaşını Mizgin Doruk ve karnındaki doğmamış bebeği için neden dökmediniz? İstanbul'da bir belediye otobüsünde molotofla yakılarak öldürülen on yedi yaşındaki kızımız çocuk değil miydi? İnsan değil miydi? Neden tek kelime etmediniz? Hadi onları da geçtik. on dört on beş yaşında dağa gönderilen, ölmek ve öldürmek için robot haline getirilen gençler, o çocuklar sizin için acaba gözyaşı dökülecek çocuklar değil mi? Neden sizin gözyaşlarınız orada akmaz? Yerin yüz elli metre derinliğinde, o mağaralarda o çocuklar ne yer ne içer? Bütün bunların hepsinin tespiti artık bizler için. Neden bu gidişatı durdurmak yerine gençlere dağı adres olarak gösterirsiniz? Niçin tek yol silah, tek yol ölüm çığırtkanlığından vazgeçmezsiniz? Uludere için güvercin oldunuz. Gözyaşı döktünüz. Peki Diyarbakır'da bir mağarada günlerce işkence görüp örgüt tarafından katledilen, örgütten kaçan beş kız için neden şahin kesilmediniz? Neden örgüte tek söz söylemediniz? Neden örgütü tek cümleyle eleştirmediniz? Yazılı ve görsel medya neden susuyorsunuz? Bunları niye konuşmuyorsunuz? Bunları niye konuşmuyorsunuz? Zeki Yeşil Çanakkale'de üniversite okuyordu. Üçüncü sınıftaydı. Öğretmen olma hayali kuruyordu. Ara tatilde Hakkari'de annesinin, babasının, kardeşlerinin yanına geldi. Üç kardeşi var. Baba, anne, altı kişilik bir aile. Hakkari'de akşam alçakça patlatılan o bomba sadece Zeki Yeşil'i değil, hayallerini, umutlarını, ailesini katletti.
Nerede gözyaşınız? Niçin gözyaşı dökmediniz? Tekrar ediyorum. Terör örgütünün katliamlarına göz yumanların Uludere'de akıttıkları gözyaşı timsahların gözyaşıdır. Bunu böyle bilin.